Evet arkadaşlar, şu anda teknedeyiz. Burada Kaş'tan tekneye bindik. Kekova adasına gidiyoruz bu tekneyle. Nilsu var yanımda. Dışarıda böyle adını söyleyemeyiz şimdi. Anlarlar. Anlayın siz. Alt yazıda. Onlardan var. Böyle yani. Dün aldığım kolye bu da. Çok güzel, ince gerçek. Bir de beach make-up yaptım. Reels çektim bunu da.
Ben makyaj yapmıyorum.
Ben niye yatıyorum peki? Siz oturuyorsunuz. Onu algılayamadım. Herkes oturuyor, ben yatıyorum. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum.
Niye? <laughs> Bir şey düşünmek ne ister misin peki?
Öyle.
<laughs> Evet. Ne oluyor lan? Oo, şimdi arkadaşlar parti alanındayız burada. Oppalarla parti alanındayız.
Akşam oppalarla club.
<laughs> Aynen. Burada arkadaşlar bileklik takıyorlar yemek yerken size. Ne yemeği yiyeceğinizi. Mesela üç renk bileklik varmış. Mavi renktekini biliyorum ben. Bir de sarı vardı.
Otel.
Aynen. Mavi renktekiler balık yiyecekler içinmiş. Sarı renk olanlar tavuk içinmiş. Bir renk daha vardı ama neydi bilmiyorum. Öyle yani arkadaşlar. İsteğe göre yemek yiyebiliyorsunuz. Bu arada bu teknenin ismi neydi? Grand Safari Boat Kaş Kekova. Bu arada Kekova'da çok güzel dondurma var. Aa, ben kekova vlog çekmiştim. Ee, Kekova'da güzelce eğleneceğiz arkadaşlar. Dondurmamızı yiyeceğiz. <laughs> Manzaraya karşı. Babam yine akü satma peşinde. Fakirlik içinde süründüğümüz için her yerde satmaya çalışıyor arkadaşlar. Akü almak için Akü Bank. <laughs>
Kore'ye, Çin'e ya da Japonya'ya gitmek istiyorsanız direkt İstanbul'da bir yerde tatillik yere gidin. Orada zaten çok fazla var.
İstanbul'da tatillik yer nere?
Ay İstanbul'da yani Türkiye.
<laughs>
<laughs> Genel. Özellikle Kapadokya'ya gidin, orada vardı.
Kapadokya'da direkt kendileri var ama orada Kore yok.
Ama evet, neyse buraya gelin siz.
Orada Japonlar var. Bir de Çinliler var.
Burada var.
Evet.
Antalya'da var.
Arkadaşlar böyle sigara içme alanı var işte teknenin. Buradan başka yerde içemiyorsunuz. Niye derseniz sahil güvenlik yasaklamış. O yüzden burada içiliyor sadece. Arkadaşlar denizin güzelliği peki. O kadar güzel görünüyor ki. Masmavi içi. Şimdi burada mola vereceğiz. Denize gireceğiz. Gördüğünüz gibi çok sıcak, fenalık geçiriyorum artık. Keşke denize de sokabilsem ama maalesef çekmiyor. Buna su kapı alacağım arkadaşlar. Ondan sonra denize sokabileceğim. Arkadaşlar yüzdük geldik şimdi. Deniz çok sıcak buradaki, anlamadım niye böyle sıcak ama fenalık geçirdik suyun içinde böyle yani. Ama deniz çok güzeldi. Şimdi başka bir koya gidiyoruz. Bilmiyorum nereye. Burası ne koyuydu onu da bilmiyorum. Buranın tarihi bir şey yokmuş. Öyle dedi ama adam. Şimdi gideceğimiz yer ne olduğunu duyarız birazdan. Bakalım nereye gidiyoruz. Şimdi saçımı toplayacağım. Çünkü saçlarımı açık sevmiyorum. Vücuduma yapışıyor. Saçımızı topladık arkadaşlar. Şimdi diğer koya gidiyoruz. Bakalım diğer koy nasıl? Ruj olarak da hemen bu dün aldım bunu arkadaşlar ben. Gratis'ten. Violet'in. Şöyle şundan süreceğim. Bu hem dudak büyütüyormuş hem parlatıcı olarak geçiyor. Adını bilmediğim Sıkalım. Güzel kokalım. Arkadaşlar bir de bunu bana doğum günü hediyesi vermişlerdi Sephora'dan. Argan yağlı vücut kremi ister misin? Çok sürdüm galiba. Ver bana biraz.
Biraz fazla.
Tamam. Bunu böyle kollarına sürebilirsin. Vücuduna sürebilirsin. Güzel kokuyor. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Bir de kapatıcımızı sürelim birazcık daha. Arkadaşlar yüzümüze böyle sürdük.
Ben şey... Bu ne?
Allah'ım makyaj çantasında ne var? Ne varmış bak buraya çek.
Parfüm. Az önce suratıma sıktığı parfüm. Ne?
<laughs>
Parfüm. Bu dudak kalemi nereden aldın canım?
Allah'ım yarabbim. Görüyorsunuz arkadaşlar. İkisi birleşik olanlardan işte o. Evet, onlar ikiliydi. iki yüz liraydı. Dün aldım. Dudağımdaki.
Bir şey var.
Ne o? Ha, dudak nemlendiricisi.
Benim tokam.
Göz kalemi, dudak kalemi. Sünger işte yüzüme yaydım. Bu da ay, şey allık, ha, allık far, bir de şey.
O muydu allı?
Evet.
Kapatıcı. Neyse birazdan
Bakın şimdi arkadaşlar böyle nokta koyuyoruz iki tane.
yukarı içine fırlatıyor.
Şöyle yayıyoruz.
Bakıyoruz kokusu var mı? Ay çok kötü kokuyor. Bu da kapatıcı. Bu arkadaşlar kapatıcı normalde ablamın kullandığı kapatıcı değil.
Evet, bu denize özel.
Bu denize özel. Yani gitmiş.
Uyduruk.
Yani uyduruk alanı.
<laughs> Çok da uyduruk değil ki, Maybelline'in o. Ay, pastelmiş.
Pastel.
Çünkü ben buraya saklıyordum onu yıllardır. Denizde kullanmaya karar verdim böyle şeyleri.
Rengi de şöyle.
Bakın nasıl oldu?
Aslında iyi bu arada rengi.
Bak. Sürünce güzel oldu şimdi.
Hiçbir şey yok gibi.
Evet.
Abi her videoda bir kere Nisan'ın sivilcesi çıktı lafı duymamız yok mu?
Yok.
Var. Hepsini duyduk.
<laughs> Yok.
Paris'e giderken. Sadece Paris'e giderken duymuş olabilirsiniz.
Arkadaşlar bugün ikinci günümüz. Normalde biz Adrasan'da tekne turu yapacaktık. Ama bugün Adrasan'daki tekne turuna yetişemedik. O yüzden Kaş'ta yapmaya karar verdik. Burada da Kekova Adası'na gidiyormuş. Biz zaten eskiden bir tane kekova vlog çekmiştik. Yenilemeye karar verdik profesyonel kameramızla. <laughs> Ee, bir de bu kameraya kılıf lazım bize. Çünkü suyun altına sokamıyoruz. Suyun altına çok soksak çok güzel videolar çıkar yani. O yüzden bir de kılıf alacağım. Ee, büyük ihtimalle yurt dışına gidersek bu sene suyun altını çekebilirim. Yani bekliyoruz arkadaşlar vizelerin açılmasını, hala kapalı.
Mısır. Mısır. Abi bizim videolarımızı izler misiniz artık? Yeter. Bu kadar.
Valla benim videomu bir gün izleyecekler. Bunları izlediğinizde diyeceksiniz ki oh my god, Melisa'nın eski halleri. Ama o gün çok geç olacak. Sizi tanımayacağım bir daha. Bu yorum atanları, burada yorum atanları sadece tanıyacağım. Hadi bakalım. Buraya kadar izledilerse videoya yorum atarlar. Hadi bakalım.
Evet.
Ama yorum atmazsanız bu videoya o dediğim kişiler tanım, tanımayacağım bir daha sizi. Ünlü olunca ezikler diyeceğim. Yani görüyorsunuz. Burada bu arada az önce size demiştik ya, karşımızda Asyalılar oturuyor demiştik, Asyalılar. Ama bunlar tam karşımızdaki Koreliymiş. Öbür yanımızdaki de Japonmuş bu arada. Az önce Oppa dedik, bizi anladılar birazcık. Rezil olduk.
Telefonu ağzına sokup ben sen Good Boy izledin mi? Good Boy.
O ne?
Kedra.
Hayır. Ne izlemedim daha, hayır.
Nasıl izlemedin? O, orada, orada bir tane adam var.
Dövüşüyorlar, hayır.
Aynı şuradaki adam ona benziyor.
Hangisi?
Koreli olan.
<laughs>
Ya aynısı falan olabilir. Hatta sen biliyorsun şey Squid Game'de birinci sezonda vardı ya psikopat bir tane adam.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Kıvırcık saçlı kadınla.
hatırlamıyorum. Buradan Koreli oppalara sesleniyorum. <laughs> Beni Kore'ye götürün.
Pembe boyu.
Bu kadar dinlediyseniz like atıp beğeni atmayı unutmayın. Bu kadar.
Ne alaka şu an?
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Çok iyi.
Şuraya gitmek istiyorum ben. Şu araya doğru gidelim mi?
Aşırı güzel şu manzara.
Bak şu araya doğru gidelim mi?
Yemeğimizi aldık. Yemek de böyle. Balık olan böyleydi. Her şey taze. Bunu bile burada yeni yaptılar. Kola da aldım. Şimdi bunları yiyeceğim.
Dionysos Tapınağı'dır. Her Roma tersanelerinde bir tane ve iki tane şarap tanrısı adına yapılan Dionysos Tapınağı bulunur arkadaşlar. İç kısma doğru baktığımız zaman doğal afetlerden yıkılmış olan bir bazilikal düzenli kiliseyi de görebilirsiniz. Opposite our boat as a Kekova Island, sunken cities will be a couple of minutes on the shipyards. On the left hand side, this is temple of the Dionysus. Every Roman has a shipyard, one or two place for mating for, has a Dionysus name as mating the wine. In the middle of the bay, that is in the Basilical Church, is mating for Saint Nicholas. Saint Nicholas, he born in Patara and he was living this area, and he has a tomb church forty-five kilometers far away from the Demre. Levhaların azizi olarak bilinir Noel Baba.
Arkadaşlar şu anda Kekova'ya gidiyoruz.
Beyaz giymez biliyorsunuz, yılbaşında biz bunu sopayla kovalıyor, kovalıyoruz.
Çok fena sıcak.
Geyikle, kardan adamla kovalıyoruz. Çünkü şimdi on beş yirmi saniye sonra arkadaşlar teknemizin sağ tarafında suyun altında L şeklinde bir yapı göreceğiz. Bu L şeklinde yapı antik kentin limanı ya da limandan kalan parçası günümüze kadar gelmiş kentin en, kentin en korunaklı yapısı desek yalan olmaz. Bundan sonraki göreceğimiz yapılar genellikle yamaçlarda olacaktır. Suyun altında L şeklinde göreceğiniz yapı arkadaşlar, ada üzerindeki en yeni yapıda, en yeni yapı dediğim zaman sizi aldatmasın arkadaşlar. Yeni, yeni diyoruz ama yine dördüncü ve beşinci yüzyıldan bahsediyoruz. Bu bile onu bin beş yüz yıllık yapmaya yetiyor. Bahsettiğim liman arkadaşlar. Şimdi aynamız var arkadaşlar ön tarafta. Şimdi karşımızdaki görmüş olduğunuz yapı bir Likya yapısı. Bu yapının amacı ise arkadaşlar üzerinde altı yedi tane delik var ve üzerinde iki tane taş var büyük çakıl arkadaşlar. Taşların ortası deliklidir. Dikkatli şekilde baktığınız zaman görebilirsiniz. Bu yapı Likya, Likya döneminde ve Roma döneminde ticaret teknelerinin gelip limana bağlandığı halkalardır.
Я могу пойти купаться в рубашке.
Kilisenin çok fazla bir yapısı kalmamış. Şimdi Hristiyan alemi için dünyada beş tane önemli nokta var arkadaşlar. Dünya kabul ediyor. Dünyadaki Hristiyan alemi bunu kabul ediyor. Ve üç tanesi de bizim ülkemizdedir. Dünyanın ilk Hristiyan kilisesi olarak biliniyor.
Arkadaşlar şimdi Kekova'ya geldik. Burada dondurma yiyeceğiz. Gezeceğiz biraz da şöyle. Şimdi çıkıyoruz gemiden. Bir de burası... Biz şurada mı yemek yemiştik? Bir yerde yemek yemiştik önceden. Arkadaşlar dünkü eteğimi altıma giydim ben. Böyle. Buranın yukarısında dondurmacı var. Oraya gitmeye çalışıyoruz şu anda. Ay.
Tamam oğlum. Tut elinde düşürme. Alacağım omzuma.
Ben nefes almıyorum. Burası değilmiş bu arada, burasıymış.
Hadi biraz yürü.
Burası dondurma yeme yeri bu arada. Baksana buraya ne olmuş? Üstünü kapatmışlar. Üstü açıktı buranın normalde de. Oy.
Buraya oturacağım.
Muz, ceviz, bal. Sen bundan yesen. Muz, ceviz, bal.
Ben muz istiyorum.
Yok, ben kavun yiyeceğim.
Kavun. Kavun, muz, o kadar.
Frenk inciri yesin.
Siparişe karar verdiniz mi abi?
Evet.
Ne verdik?
Bana kavun, muz. Bir de frenk inciri.
Ben kavun muz alayım.
Ben de kavun muz şeftali.
Ha?
Eniştem alsın.
Çok sıcak.
Sen iste.
Beni böyle. Bir topu seksen T L'ymiş.
Yokmuş gözlük.
Bu arada ismi de The I Am Here Cafe'ymiş. Buraya gelin. Çok yukarılarda ama güzel yani.
Bu mu? Alalım kavun, muz, frenk.
Abi yapma dur ya.
Alalım buraya.
Yorul, yorgunum zaten abi, dur aman.
Buraları beğeniyor musun sen?
Ee, şöyle söyleyeyim, yerlisi için sıkıcı bir yer olmaya başladı.
Evet.
Dışarıdan gelenler için güzel bir yer.
Günübirlik.
Evet.
Beş dakika işte.
Ben sıkıldım. Ben her gün burayı görmekten sıkıldım artık.
Tabii. Ama değişik insanlar görüyorsun.
Yalan yok, açık konuşuyorum. Ya abi ben buraya tatile geldim aslında. Ben asıl mesleğim benim bu değil.
He. Tatil yapıyorum diyorsun şu anda.
Aynen. Ben hem tatil yapayım hem çalışayım. Benim asıl mesleğim fayansçılık.
İyi.
Fayansçılık yapıyorum.
Hmm.
Ee, bunu mu çekeceğim? Telefonda çeksene. Senin telefon daha güzel çekiyor.
Aynen abi.
Ne yapıyorsun? Boydan boy sıralaması.
Bardağından biraz daha büyük.
Ya da ben de şöyle oturayım.
Şöyle ben size direkt şey yapabilirim.
Bu kanala atarım.
Tamam.
Şeftali güzelmiş.
Biz aynı mı aldık?
Evet. İncir, ceviz,
Ha, sende incir ceviz var. Bende
kavun, bir de şeftali.
muz, kavun, şeftali var.
Niye şey, frenk inciri?
E, dondurma nasıl yapılıyor?
Beşinci gelişim.
Dondurmayı ben yapmadığım için bir şey diyemem. Ben sadece sütünü kaynatıyorum. Başka bir şey yok yani.
Ne sütü? Keçi sütü mü?
Keçi sütü.
Malzemesini aşağıdan çekiyoruz.
Her gün omuzlarımızla. Bu yaşımda benim bel fıtığı var abi bak. Bugün su çekeceğiz mesela.
Müge Anlı'ya bağlı.
Bunlar biz kendi omuzlarımızla çekiyoruz.
Ha bunları çekersin. Onda bir şey yok.
Bundan ev yapımı su bu.
Bu ev yapımına benzemiyor ya.
Kendimiz omuzlarımızla taşıyoruz.
Dışarıdan.
Ondan ev yapımı.
Ha.
Ben buralı olacak gibiyim aslında. <laughs> Biraz daha burada kalırsam öyle. Sen ne yiyorsun abi şu an?
Ben mi? Valla bir şey verdiler ama yiyoruz. Ne yediğimizi bilmiyoruz. Kavundan frenk inciri herhalde.
Aha abi bak yanlış yolu bulmuşum bak. Sen bal, badem, incir, ceviz yiyecektin.
Niye? O mu güzel?
O zaman doğru yoldaydın sen.
Ama biz ama biz hep frenk incirli yiyoruz her geldiğimizde.
O yollarım kardeşim, sıkma canını.
Azıcık bir hayatta bakış açını bir değiştir abi sen. Şu an çekemiyor musun? Abi rezil ettin beni ya.
Birazdan çekeceksin sen.
Oğlum sabahtan sabahtan video çekiliyor, sen anlamıyor
Şey yok.
Çekiyor zaten sabahtan.
musun?
Kend, kendini izleyip gülersin artık.
Şey ne?
Evet.
İsmin abi?
Yunanlipanda.
Yunanlipanda.
Abi sen şuraya bir geç, yengemle senin güzel bir fotoğrafını çekelim.
Kepçe kaşık.
Ben ayna tutacağım bir de sana nur doğacak
İyi çek.
Hemen geç.
Buradan mı tutacağım?
Tabii.
beş bin on bin like geldi mi?
Aynacı Bey. Aynacı Bey.
Kafasını çevirsene.
Ali orada.
Bak oraya bak, gülmüş gibi yapın diyor. Yap.
Gülmüş gibi yap anne.
Evet. Ne diyoruz? I am here cafe.
I am here.
I am kafe.
Abi ablama bak şimdi. Ablama bak abi, bana değil. Bir dakika. Manzaraya doğru lütfen. Sağ, benim sağıma bakar mısınız? Yukarı yukarı manzaraya doğru yukarı. Ha.
Böyle fotoğraf çekilme yeri var.
Ay şey
Evet, oraya gidelim gel. Gel çek beni. Aa, burada salıncak varmış. Ben salıncakta sallanacağım.
Görüyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi çıktık oradan, teknemize gidiyoruz. Çok sıcak. Artık denize girmek istiyoruz. Fenalık geçiriyoruz yani gerçekten. Zaten indik bitti. Saat kaç? Altı. Güzeldi yani arkadaşlar ama çok yorulduk. Şimdi odaya, evimize gidiyoruz. Duş alıp sonra hazırlanıp dışarı çıkacağız. Galiba yemeği dışarıda yiyeceğiz. Akşam yemeğini. Sonra bakalım. Arkadaşlar giyinip hazırlandım. Şimdi makyajımı yapacağım hemen burada. Önce şu Diaderma'nın kremini süreceğim. Balkonda yapıyorum bu arada makyajımı çünkü temiz havada yapmak güzel oluyor. O yüzden temiz havada yapıyorum.
Bu ikinci günümüzün akşamı bu arada. Şöyle sürdük yüzümüze. İkinci olarak bu Lancome'un kapatıcısıyla hemen gözaltımızı uygulayacağız. Çok makyaj yapmıyorum yazın çünkü zaten cildimiz güzel oluyor. Deniz bütün sivilceleri yok ediyor. O yüzden gerek kalmıyor. Hafif yap- yapmayı tercih ediyorum yani. Ama normal günlerde ya da özel bir yere gideceksen tabii çok yapıyorum ama şu an çok yapmanın bir anlamı yok bence. Şimdi bu pastelin kaş tara, e, kaş maskarası olarak geçiyor, yirmi bir numara. Onunla kaşlarımı tarayacağım. Bunu da Gratis'ten yeni aldık ve gerçekten beğendim ben. Çünkü hiç belli etmiyor. Kaşlarımın rengini değişmiyor yani. Bayağı güzel görünüyor. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Bu rengi benim kaşlarıma uydu. Sonra bu göz kalemiyle gözlerimizin içine doğru yapıyorum ben böyle biraz. Biolis'in bu da. Beyaz göz kalemi. Hemen sonrasında arkadaşlar Cream Co'nun e, beş yüz üç numaralı allığını süreceğim. Tam yaz rengi. Bunu Rare Beauty'nin Mesmerize Highlighter ile yayıyorum. Şöyle bayağı pembe olacak ama sonrasında uçuyor tabii. Gözümüzün üstüne de biraz sürüyoruz. Exciter maskaramızı sürüyoruz. Ama kirpiklerimizi kırpmamız gerekiyor. Çünkü kirpiklerimiz düz. Son olarak da bu Emily'nin iki yüz sekiz numaralı dudak kalemini sürüyorum. Ve onun üstüne de bu Plump It diye olan numarası olmayan bir şey süreceğiz. Evet, bu kadardı. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Hazırız. Makyajımı falan yapmıştım zaten, gördünüz. Kıyafetlerimi de giydim. Yine dönerciye geldik. Ben bu sefer pizza yiyorum. Annemler pide yiyor. Nisu da ne yiyor bilmiyorum. Lahmacun yiyor, evet hatırladım. Yemekler geldi. Böyle şu an pizzam. Yemekler geldi. Yemekler geldi. Şu an pizzam böyle. Bu da pide, o da lahmacun. Ne? Babamınkisi de bunun aynısı zaten.
Çocuğun yok, çatal yok.
Bunun aksine Joss.
Çocuğa söylesene.